Kıymetli dostlar, herkese selamlar. BOTAŞ tarafından, yani boru hatlarıyla Petrol Taşıma Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü'ne tam iki yüz altmış bir kişilik personel alım duyurusu yayınlanmış oldu. Şimdiden hayırlı olsun. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusudur. Ve burada çeşitli pozisyonlardaki tablo bilgisini incelemeden önce şöyle bir bilgi aktarmış olalım. Burada başvurular, e, Türkiye İş Kurumu üzerinden yapılacaktır. Ve ilan itibariyle on altı Ocak ile yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihlerine kadar e, devam edecek ve ayrıca on altı Ocak'ta Türkiye İş Kurumu'nun internet adresinde yayımlanmış olacaktır. Ee, burada peki tablo için bakmış olduğumuzda neler var? Mühendis alınacaktır teknisyenlerden. Bunun haricinde uzman yardımcısı, e, büro görevlisi gibi çeşitli, e, tablo bilgisini incelemiş olacaksınız. E, bunun haricinde lisans ve ön lisans düzeylerinde alımlar yapılacaktır ve ilgili K P S S P, e, türü olarak alınacak. Ve hemen örnek olması için bakmış olalım hemen. Şöyle boru hatları için <clears throat> e, bağlı işlerinde çalıştırmak üzere İstanbul ve Kırklareli'nde dört adet mühendis alınacaktır. Elektrik elektronik mühendisliğinden lisans, e, öğrenim durumu olarak ve genel şartlar içinde şöyle aktarmış olalım. Tabii P bir puan türü alınacaktır. İşkur'da ilan edilen iş gücü talebinde belirtilen son başvuru tarihi itibariyle adayların belirtilen okul bölümlerinden mezun olmanız. Ayrıca İşkur'da bildirilen nihai listede yer alacak adaylara evrak teslim ve sözlü sınav tarihi yine botaş nokta gov nokta tr adresinde duyurulacak. Ayrıca tebligatta yapılmayacak ve işçilerin deneme süresi otuz gündür ve başlayan bu işçiler üç yıl boyunca nakil isteğinde bulunamayacak gibi genel hükümler ve yine diğer nitelik şartlarını incelemiş olursunuz. Bu mühendis alımı için son beş yıl içerisinde İngilizce'de Y D S'den en az C seviyesinde puan da almış olmanız gibi, e, diğer nitelikler bilgisini görmüş oldunuz. Örnek olması için hadi bir tane daha söylemiş olalım. Burada yine Petrol İşletmeleri Bölge Müdürlüğü'nden Adana'dan büro görevlisi alınacaktır. Ön lisans mezuniyetinden. E, mezun olunan bölüm ise dış ticaret olacaktır. Ve, e, meslek sözcüğü unvanı olarak büro işçisi olarak geçecek ve bir adet alınacaktır. P doksan üç puan türü. Yine aynı genel hükümler geçerli olmuş olacak az önce belirtmiş olduğumuz mühendis alımı içinde. Bu şekilde umarım, e, sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur ve lütfen bunu kaçırmayın. E, diğer tüm alımlar adına kamu alımları kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel gelişmeler adına yeterli olacaktır. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.